13 Aralık'ta milli güvenlik gerekçe gösterilerek Bekaert'ta çalışan yaklaşık 1000 işçinin grevi yasaklandı. Bu yasaklamalara rağmen Bekaert işçisi grev yasağını tanımayarak şu anda fiili mücadeleleri sürdürüyorlar 13 Aralık'tan beri. Biz bunu geçmişte çok iyi biliyoruz. Maltepe Belediye işçileri olarak da biz toplu iş sözleşmemiz tanınmıyordu. Ve bu toplu iş sözleşmesine karşı 500 tane işçi arkadaşımız toplu iş sözleşmesini tanımamasına rağmen biz o gün fiili mücadelemizi nasıl sürdürürsek bugün Bekaert işçisi de tüm baskılara ve yasaklamalara rağmen mücadelesini sürdürüyor. İşçinin talebi karşısında kayıtsız kalanlar bugün Bekaert işçisi yaklaşık 500 tane işçi arkadaşımız iş akdi feshine doğru gidiliyor bu arkadaşlarımız. Orada yaklaşık 1000 tane işçi var. 1000 tane işçinin iki tane örgütlü yeri var. Burada da aslında anlaşmamız gereken, anlamamız gereken iki tane çizgi olarak belirlememiz lazım. Bir fabrikada Hak İş'e bağlı Çelik İş Sendikası örgütlü. Onlar grev yasağını uyarak şu anda çalışıyorlar. Ama diğer tarafta da DİSK'e bağlı Birleşik Metal İş Sendikası yaklaşık 500 tane işçi de biz bu grev yasağını tanımıyoruz. Biz bu grev yasağına rağmen mücadelemizi sürdüreceğiz. Ekmeğimizin peşindedir diyorlar. Biz de Genel-İş 2 Nolu Şube olarak bu onurlu duruşu sergileyen Bekaert işçilerinin yanındayız. Bu onurlu direnişin yanındayız. Bekaert işçisi yalnız değildir. Genel-İş 2 Nolu Şube olarak Bekaert işçisinin yanında olacağımızı herkes bilmelidir. Bekaert işçisi yalnız değildir arkadaşlar.
Bekaert işçisi yalnız değildir. Bekaert işçisi yalnız değildir.